Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın biz annemle <laughs> uyurken saat şu anda 8.30, babam kahvaltımızı hazırlamış. Ekmek almaya gitmiş. Şurada çayımızı da ay şöyle göstereyim. Çayımızı da demlemiş. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra büyük bir ihtimalle biz <laughs> annemle tekrar azıcık uzanacağız. Böyle bir yorgunluk var üzerimizde. Böyle bir açılışımızı yapayım dedim. Gün içerisinde neler yaparız hiç bilmiyoruz. Bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Bugün çorba olarak da 2 gündür canım böyle mısır, köceli mısır çorbası çekiyor. Anneme de dün dedim anne akşamdan ıslat da böyle mısır çorbası yapıver diye. Bunları hepsini yapmış. Bakın bayağı güzel kabarmış, şişmiş. Bugün güzel bir mısır çorbamız olacak inşallah.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. <clears throat> Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum bu sabah? Arkadaşlar eşim bu sabah kahvaltıyı biraz erken hazırlamış. Çünkü kendisi işe gidecekti. Biz biliyorsunuz artık yağmur yağmur böyle dışarıda çıkamayacağız. Bahçelerde de bir şey yapamayacak. Kaç gündür Özge ile biraz geç kalkıyorduk. Bu sabah dediğim gibi kahvaltıyı yapınca ben üst kata çıktım tekrar. Biraz şöyle dinleneyim diye. Ama sonra Meryem arkadaşım yazdı. Fatma abla derse girmiyor musunuz? Bugün dersimiz var diye. Bugün çarşamba olduğunu unutmuşum inanın. Hemen derse girdim arkadaşlar. Saat 12'de falan bitti. Her hafta biliyorsunuz bir cüz okuyoruz. Arkadaşlarımız da az olunca bu ara herkes fazla giremiyor. Herkesin doktorda termin oluyor, bir şey oluyor. Herkesin kendine göre işi gücü var. Onun içinden az olduğumuz için arkadaşlar <laughs> şu havanın güzelliğine bakar mısınız bir taraftan da? Ay havayı görünce coştum ben. Onun içinden doktordan gelen termini biten geldi. Elhamdülillah bu cüzümüzü okuduk. Rabbim kabul eylesin. Yarın yine tekrar Perşembe sohbetimiz var inşallah. Akşam yine bir hocamızın sohbeti var. İnşallah ona da katılacağım Rabbim izin verirse. Bu şekilde fırsat buldukça böyle Ramazan bitti de şey bitti, Kur'an bitti diye bir şey yok arkadaşlar. İnşallah yine hayatımız Ramazan gibi aynı orada nasıl yapıyorsak orucumuz hariç elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Rabbim kabul buyursun. Sizler de öyle yapın inşallah arkadaşlar. Bakar mısınız hava ne kadar güzel. <laughs> Şeyle, gülücüklerle. Az sonra burada ben bir çay yapayım. Özge abla silaz işleri vardı. Onu yapmaya gitti herhalde. Eşim de işe gitti. Ben de dersim bitti. Şöyle aşağı indim.
Arkadaşım biraz biber fidesi getirecek. Onu alıp biraz arkaya bahçeye geçeceğim bugün. Çünkü hava çok güzel. <laughs> Allah'ım içim açıldı gerçekten. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Her zaman bu manzarayı bulamıyoruz bu sene. İnşallah Rabbim güneşi de eksik etmesin, yağmuru da. Hiçbirine böyle bizleri muhtaç bırakmasın. Yani bazı yerlerde de keşke burayı da yağsa diyen arkadaşlarımız var. Rabbim her yere hayırlısıyla Rabbim hayırlı olanı versin. Bizler şimdi şikayet ediyoruz ama bilemeyiz. Toprağın her şeyin bir şeye ihtiyacı var. Bizler neyin kime ne ihtiyacı olduğunu bilemeyiz. Bazen böyle bir hadsizlik ediyoruz. Kendi adıma konuşuyorum. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir günden hepinize selam olsun inşallah. Gezmeye doyamıyorum. Şu anda bahçelerin en yeşil, en güzel yeri burası arkadaşlar. Bağım çok güzel oldu. Dediğim gibi yağmurdan eşim onu bir şey yapacak bir türlü yapamadı. <laughs> Dün orayı yağmurda baktım kuşlar çöpleri çıkartmıştık. Baktım çöplerin içini deşiyorlar bir şeyler diye. Evde de ekmeklerimiz vardı. O tabak gibi bir şeyimiz var bizim çiçek altı. Onun için ekmekleri güzel doğradım arkadaşlar. O üst tarafı oraya koydum. İnanır mısın belki bir saat olmadan belki de hepsi bitti. <laughs> Hepsi yemişler. Ben bazen böyle artanları eşim de şöyle şuralara şey bırakıyor. Kuş yemi bırakıyor. <clears throat> Evde kuş yemlerimiz var bizim biliyorsunuz. Kuşumuz vardı kaybolmuştu. Onlardan kuş yemi bırakıyor yesinler diye. Biliyorsunuz onların böyle soğuk havalarda daha çok böyle bir şeyler bulma zorlukları oluyor. Yani gerektiği gibi uçamazlar. Belki onun için elimizden geldiği kadar evimizin etrafına bir şeyler koyalım. Ben arka tarafı da koyuyorum bazen. Onun için onlar da aç kalmasın inşallah.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben geçen 2 hafta kadar falan oldu. Böyle burayı biber dikmiştim. Şöyle göstereyim sizlere. Bunları biberler dikmiştim. Bunları bir tab böyle diplerini doldurmaya zamanım olmadı çünkü yağmur yağmur. Şimdi şöyle biraz hava da güzel. Yağmur da bayağı güzel. Toprak çekti. Bereketli. Şöyle bugün biraz diplerini şöyle bir doldurayım diye düşündüm. Burayı biraz seyrek diktim ben. İnşallah olur. Beri geldin mi?
Geldim.
Çekim yapıyorum ben. Yine nereden buldun Canarini?
Tamam. <laughs> Ablama aldırdım. <laughs> Bakkala girdi, bir şey istiyorum dedi, dedim abla bana erik alır mısın?
Allah'ım. Zaten öyle yapacağım. Bir yere gittin mi komisyonu aldıracaksın.
Bakın arkadaşlar. Dur, nerede kamera?
Evet.
Erik aldırdı vallahi.
Orada acayip biberleri çekiyorum.
Oh, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Baktım hava çok güzel.
Hava çok güzel şu an.
Evet, az sonra sen şey yapınca bir çay yapalım şurayı.
Yapalım vallahi. Of, bugün şeydi, yolda kapatmışlar.
Biraz. Nereye yolu?
Autobahn'ın girişini.
Niye ki?
Ne bileyim ben, giderken Zinzi'nden doğru Umweg yapıp da gideceğim.
Oo, şöyle.
Vallahi babama diyorum ki baba Autobahn kapalı diyorum. İşen ne taraftan gideyim diyorum. Maleşten'den doğru çık diyor. Diyorum ki Maleşten de kapalı ya baba, Hüls de kapalı diyor. <laughs> Gene dedim baba anlamıyorum mu? Autobahn kapalı, Hüls'e gidiş yok diyor. O zaman Zinzi'nden gideceğim <laughs> diyor.
Ay.
Allah'ım yarabbim.
Ay tamam, bunları böyle inşallah.
Oh, güzel olmuş kız.
Evet, çok güzel oldu.
Şunlar domates mi?
Evet.
Hı.
Onları öldü zannetme. Geldin mi uşağım?
Geldim.
Yavrucuğum kızıyorsun, sinirleniyorsun, işim var ama olsun benim de işim var. Aslında burada çekim yapmayacaktım. Şöyle bir bakayım geleyim dedim. Özge de kızım şu an çekim yapmayalım. Evin önlerinde veya çekim yaptım dedim. Ama buraya geldim, hava yine bulutlamaya <laughs> başladı. Ben de baktım lahanalar böyle bir dipleri hiç çapalamadık bunları. Sadece diktik öyle kaldı. Dedim ki bu yağmur belki de hava açarsa fazla yağmaz. Bu ıslaklığıyla bunların diplerini bir çapalayayım dedim. Böyle şimdi bir başladım arkadaşlar. Özge'yi biraz çek dedim. Biraz çeksin beni arkadaşlar. Çünkü siz biliyorum seviyorsunuz bahçe işlerini böyle. Kullanımızı koyabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Bakın soğukta yağmur, tabii ki yağmurun çok güzel yaptığı sebzeler var. Mesela ıspanak gibi, lahana gibi, marul gibi, semizotu gibi şeyler için yağmur çok fazla, çok güzel. Ama biber gibi başka sebzeler için de maalesef fazlası iyi olmadığı için bakın biberlerin yarısı var yarısı yok. Biber fidem de yok maalesef. Az önce derste bir arkadaşım demişti Fatma abla çocuğu almaya giderken bırakacağım diye, İnşallah bırakır. Yoksa ki biber fidem yok arkadaşlar, söylüyorum, biber fidesi olan bu marul çevresinde arkadaşlar varsa gelip alabilirim. Parayla bakıyorum internette parayla satıyorlar. Tanesi 1 euro, yani bir fide 1 euro arkadaşlar.
Oy.
O da böyle böyle ince bir şey. Hani böyle kalın olsa, böyle bir gösterişli bir şey olsa gerçekten alacağım en azından 10 fide. Ama incecik onlarda. Hani 1 euro verdiğinize değmiyor. En azından şöyle bir mesela bir plastikte olup da onları falan bir zaman almıştım ben. Öyle olsa öyle de yok.
Onun için dediğim gibi eğer olursa olur, olmazsa ne yapalım? Artık canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Yani.
Arkadaşımınkiler güzel en azından. Onlar iyi bir şey olmamış. Aman benimkiler olsun, onunkiler olmasın.
<laughs>
Bir de onu da şey yapmayayım, üzülmeyeyim. Sonra bendeki iyi olunca o olmazsa onu üzülüyorum bu sefer de. <laughs> Onunkiler güzel inşallah. Görüşmek üzere Özgeciğim, senden bugün çay şeyi bekliyorum böyle bir.
Çay tamam. Az sonra yaparım, çayı demleyeyim.
Ocakta yemek çorba koymuştum herhalde.
Haha, çorba kaynıyor şu an.
Bu işlerim bitince şöyle namaza doğru benim işlerim biter.
Tamam.
Çünkü ben öyle dedim artık öğle namazına kadar buraları bir halledeyim. Şey yeşillik bir şey alayım mı?
Ben de çay hazırlarım. Bir iki bir şey. Allah vallahi salata yapalım şöyle bir ortaya.
Alayım değil mi? Salata yaparız. Tamam.
Hı hı.
Tamam ben alır gelirim o zaman.
Hı hı, tamam.
Sen bana camın önüne bir kap koy var plastik.
Tamam.
Ben onu alır gelirim. Tamam yavrum.
Tamam. Hadi kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar bakın. Göceli bakla mı oluyordu bu?
Mısır çorbası.
Mısır çorbasını yaptık. Güzelce bunun içine ayrı bir tavada bolca soğanı yağla kavurduk. İçine birazcık salça, biraz pul biber falan koydum. Üzerine döktük. Çok güzel olmuş. Şöyle hemen domates salatalık doğradım. Eriğimiz. Şuraya da bir iki bir şey daha koydum.
Anacığım tarlada yoruldu da.
Pomesimiz de kızarttı. He? Annem başladı yemeğe.
Anacığım tarlada yoruldu da.
Çok yoruldu tarlada. <laughs> Anacığım.
Evet gerçekten bayağı iş yaptım elhamdülillah. Şimdi yemeğimi yiyeyim, namazımı kıldım, yemeğimi yiyeyim. Yağmur dindi, gene gideceğim inşallah.
Hı hı. Ben de hemen karnımı doyurup şuraları toparlayıp artık iş saatim yaklaşacak arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun.
Evet sevgili arkadaşlar, öyle böyle derken bugünün de sonuna geldik inşallah. Bugün veya bahçelerde bir şeyler yaptım. Evde yaptıklarımızı da gösterdik sizlere. Aslında daha çok yapacaklarım vardı ama yağmur bayağı bir bastırdı. Normalde bizim her çarşamba bereketli günümüz aslında. Gerçekten bahçeye girmem yanlış oldu ama işte girmiş oldum. Çünkü her çarşamba bizim sabahtan dersimiz var. Kur'an dersimiz, onu yaptık. Bir de ikindi namazından sonra her zaman yapmış olduğumuz Yasin, Tebareke, Fetih Suresi, Amme, küçük sureler, dualarımızı yapıp bizim grubumuz var pandemiden önce. Her hafta normalde bir arkadaşımızın evinde toplanıp yapmış olduğumuz Kur'an okuma günümüz vardı arkadaşlar. Sohbet günümüz, arkadaşımızla birlikte toplanıyorduk her hafta. Onu biz o zamandan beri yapamadığımız için her çarşamba onu ritim olarak kendi evlerimizde okuyoruz ve grubumuza şey bırakıyoruz, okuduk diye yani. Rabbim kabul buyursun inşallah. O ayrı. Akşam saat tekrar sohbetimiz de var bu akşam tekrar yine.
O da öyle. Sohbetimiz de çok güzel geçiyor. Allah razı olsun hocalarımızdan. Yarın da gene tekrar öyle dolu dolu bir gün olacak inşallah. Rabbim hayırlısıyla diyelim. Bugün de aslında dedim ki bahçeye gitmemem lazımdı ama onu da hallettim, onu da hallettim. Aslında bayağı daha yapacaklarım var ama onları da bugün yine değil artık, başka bir gün yaparım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben sizlerden gelen güzel yorumlar için. Allah razı olsun güzel dostlar, sevgili arkadaşlar. Yanıtlayabildiğimi yanıtladım, yanıtlayamadım, yanıtlamaya çalışacağım. Allah razı olsun hepinizden. Bazen selam göndermemi isteyen arkadaşlar var. Onları işte bir dahakinde inşallah onları böyle elimden geldiği kadar tek tek okuyaraktan Özge ile birlikte teşekkür etmek babında bir video çekmek istiyoruz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bugünlük bu kadar.